Hepinize merhaba arkadaşlar. Mehmet Yayında kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer arkadaşlar. Bugün sizlere e, Clash Royale çekeceğim arkadaşlar. Bugün sizinle oynayacağız. Bu üçüncü seri arkadaşlar. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi başlayalım. E, bu daha demin de söylemiştim. Üçüncü seri arkadaşlar. Seride üçüncüyü çekiyorum. Buradan Ee, arkadaşlar e, ben klan kurmaya baktım. E, üç seviye istiyormuş. Bugün üç seviye olup klan kuracağız arkadaşlar. Buradan hemen sandıkları açalım ilk önce. Öbürsünü de açalım. Şunu da açalım, hemen savaş yapalım arkadaşlar. Ve Pekka çıktı. Buradan e, öncelikle düzenleyelim arkadaşlar. Yükseltelim bunu. Şu okçuyu da yükseltelim arkadaşlar. Şurada da şövalyeyi yükseltelim. Arkadaşlar serinin devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Öncelikle e, neyi çıkaralım? Şunu çıkaralım. E, şunun yerine. Ondan sonra arkadaşlar e, neyi çıkaralım? Şövalyeyi çıkaralım. Ee, şunu çıkaralım arkadaşlar. Evet, böyle güzel arkadaşlar bence. Ya da şunu da değiştirelim. Neyin yerine koyalım? Kalsın arkadaşlar. Hemen sizinle birlikte savaş yapalım. Ve hemen öncelikle şuradan bunu yollamayalım. Bunu yollayalım. Ve bunların arkasından devi yollayalım. Onların arkasından da bombacıyı yolladık arkadaşlar. Sizinle birlikte aldık arkadaşlar onu ve buradan Pekka'yı da gönderdik. Pekka müthiş arkadaşlar. Yani oynayanlar varsa bugün sizin bir, sizinle birlikte klan kuracağım. Üçüncü seviye klan kuracağız arkadaşlar.
Evet. Buradan hemen evet, maçı kazandık arkadaşlar. Buradan tamam dedik. Evet. Buradan hemen açalım. Sonra bir daha savaş yapalım arkadaşlar sizinle birlikte. Evet, buradan e, şuraya koyalım Goblin kulübesini. Buradan şövalyeyi yollayalım. Buradan e, devi bekleyelim arkadaşlar. Dev yollayacağız. Ama iskelet ordusunu yollayalım. Dev geliyor çünkü. Yolladık iskelet ordusunu ama devi alamadı. En iyisi mini Pekka'yı yolladım. En iyisi o arkadaşlar. Zaten direkt alıyor hepsini. Arkalarından dev yolladık. Dev alır zaten gerisini arkadaşlar. Şuradan da bombacıyı yolladık. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Buradan hemen iskelet ordusunu yolladık. Buradan mini Pekka'yı yollayacağız. Ve yolladık bunu da. Şuradan hemen o bombacıyı da aldık. Direkt mini Pekka alacaktı ama öldü. Şu bombayı yollayalım. Bakalım alır mı? iki yüz tane getirdi en azından. İyi. Şunu da yollayalım. Bakalım kaç tane. O da götürdü az bir şey arkadaşlar. Sıkıntı değil. Kızalım adama. Şuraya şunu koyalım. Goblin kulübesini. İskelet ordusu hazır olduğunda devi öldüreceğiz. Dev buraya gelsin, yavaş yavaş bekliyorum. Direkt buradan mini Pekka'yı yolladım. Ve orada şey yapamıyor. Hemen okları da yolladık. Şövalyeyi de yolladık arkadaşlar. Son otuz saniye. Bizim almamız lazım bu maçı. Hadi hadi. Aldık, dev aldık, dev aldık. Evet, buradan bir daha dev yollayalım.
on saniye arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet arkadaşlar. Son anda aldık arkadaşlar. Son bir saniye kala aldık arkadaşlar. Fena çekişmeli gitti. En azından bir tane yıldız da yeter bize. En azından bir tane yıldız da yeter arkadaşlar. Evet bakalım. Ee, iki seviyeyiz hala bakalım. Biz şuna on sekiz tane verelim, elması açalım. Neler çıktı. Şunu da açalım hemen. Sizinle birlikte. Evet bunlar geldi direkt. Bunları yükseltelim ve e, puan kazanalım. Evet. dört puan bunları kazandık. Son yirmi beş puan kaldı arkadaşlar. yirmi beş puan da bir şey yapıp klanı açacağız. <clears throat> Evet, yukarıda güzel. Küçük ejderha. Alamadık arkadaşlar onu da. Nasıl alacağımızı ben de bilmiyorum. Hiç havada uçan şeyimiz yok. Onu zaten okçular alır. Evet, bunların arkasından da bombacıyı gönderdik arkadaşlar direkt. Zaten hadi onu da alamazlar arkadaşlar. Arkadaşlar buradan şövalyeyi göndersek zaten bir fayda etmez. Yani küçük ejderha var, o yüzden bizim de e, havada uçan şeyimiz yok arkadaşlar. Bir eksik savunmamız. Evet, buradan şövalyenin arkasından e, iskelet ordusunu gönderdik. Onun arkasından bombacıyı gönderdik arkadaşlar. Zaten iskelet ordusu alır orayı. Aldı zaten. Yani arkadaşlar. Evet, kaç puan verir? Bakalım. Puan vermedi arkadaşlar. Şunu açalım. Evet, buradan böyleymiş. Devi yükseltelim biz.
Şunu yükseltmeye gerek yok. Şöyle kapatalım, yanlışlıkla bastım arkadaşlar, özür dilerim. Şuradan devi ikinci seviye yaptık. En iyisi bu oldu arkadaşlar. Şimdi buradan biraz daha e, bir şeyler alalım. Pardon arkadaşlar. Aldık yine. Şuradan biraz da bundan alalım. Evet. Para, biraz savaş yapıp para kastıktan sonra arkadaşlar ee, biraz daha alacağım. Ve üçüncü seviye olacağız arkadaşlar. Direkt bunu yollayayım. Arkadan Pekka yollayayım arkadaşlar. Arkadaşlar iskelet ordusu yolladı. Biz de ona iskelet ordusu yollayacağız. Ve yolladık. Buradan hemen bizimkiler alır zaten onları. Aldı zaten de. Direkt direkt dört tane iskelet kaldı arkadaşlar ve onlar da öldü. Arkadan şövalye yolladım. Dev yollayacağım şimdi. Bekliyoruz. Bunların arkasından da Pekka'yı yollayacaktım ama arkadaşlar yollayamadım. Evet arkadaşlar, bizim bir tane kulemizi aldılar. Maalesef. Buradan hemen iskelet ordusunu yolladım. Evet, iskelet ordusu alır inşallah. Ama maalesef yenildik herhalde. Evet, yenileceğiz yani, büyük bir ihtimalle yenileceğiz. Maalesef. Maalesef yenildik arkadaşlar bu maçta. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şöyle bakalım. Şöyle evet. Ee, alacağımız bir şey de yok. <coughs> Arkadaşlar e, ben videoyu bitirdikten sonra oynayacağım. üç seviye olacağım ve klanın ismini videonun sonunda e, göstereceğim arkadaşlar. Lütfen videoyu başından sonuna kadar izleyin. E, lütfen. Arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.